Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Zelenski, ülkenin doğusunda durum kötüye gidiyor. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, yoğun çatışmaların yaşandığı Ukrayna'nın doğusunda durumun kötüye gittiğini açıkladı. Zelenski, Japon gazetesi Yomiuri Shimbun'a verdiği röportajda, Ukrayna ordusunun olası bir karşı taarruzuna ilişkin soruya verdiği yanıtta, "Buna şu an başlayamayız, tank ve topçular olmadan cesur askerleri cepheye gönderemeyiz," dedi. Röportajında Ukrayna ordusundaki silah eksikliğine sık sık vurgu yapan Zelenski, ortaklarından mühimmat gelmesini beklediklerini ve Rus ordusunun her gün Ukrayna ordusundan üç kat daha fazla mühimmat kullandığını belirtti. Ukrayna'nın doğusundaki Bahmut kenti ve çevresinde yoğunlaşan çatışmalar her iki tarafta büyük bir askeri ve cephane kaybına neden oluyor. İngiltere Savunma Bakanlığı'nın İngiliz Gizli Servisinden aldığı bilgiler doğrultusunda yaptığı açıklamaya göre Rus ordusunun Bahmut'u ele geçirmek için uzun süredir devam eden saldırıları başarısız oldu. Bakanlığın açıklamasında Rusların durumu muhtemelen söz konusu cephede kendi birlikleriyle var olan Rusya Savunma Bakanlığı'yla Wagner grubu arasındaki gerilimin de etkisiyle kötüleşti denildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.